Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hatta uzun süre sonra ilk sesli videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda biliyorsunuz eskiden de ya bayağı uzun önce de bu kanalda eğitim, yani tasarım konusunda eğitim falan videolar çekiyordum arkadaşlar. Size bilgi falan veriyordum. Artık bundan sonra da büyük ihtimalle devam ederim. Artık belli değil yani, kararsız bir şeyim. Yani Instagram hesabımı takip ediyorsanız oradan da bir duyuru yapmıştım arkadaşlar. Ben size fazla vakit yap yani fazla vakit geçirmeden hemen size bir bu videonun konusunu, yani pixellab logo yapacağız. Yani Pixellab'dan kolay bir şekilde mobilden logo nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle pixellab üzerinden yani bunu yapacağım. Uygulamanın linkini de açıklamadan indirebilirsiniz veya Google Play Store'da da bulabilirsiniz. Artık telefonunuzda ya bulursunuz ya. Zaten linkini de koyuyorum. Şimdi arkadaşlar girdiniz uygulamaya. Bu yazıyı şimdilik bir kay kaybedelim, yani silelim, sonra zaten ekleyeceğiz. Şimdi bir tane arka plan ekliyoruz. Şuradan from gallery diyorsunuz. Hatta hiç bilmeyenler için sol üstte artı var gördüğünüz gibi. Buraya basıp buradan from gallery diyorsunuz. Buradan istediğiniz bir şey seçiyorsunuz. Yani arka planınız neredeyse o arka planı seçin. Ben burada download'dan aynen bu arka planı koyacağım. Şimdi bunu şöyle bir sabitleyelim. Ya şurada arkadaşlar girdiğinizde zaten burada katmanları falan bulabilirsiniz. Bunu sabitledikten sonra burada eğer bunun rengini değiştirmek istiyorsanız ben değiştireceğim zaten. Yeşil yapacağım. Yeşil logolar daha güzel sunuyor. Nedenini bilmiyorum ama yeşili ben daha çok seviyorum. Aynen ha. Şöyle olabilir. Aynen yüz sekiz iyidir. Şimdi aynen arkadaşlar, şimdi yeşil arka planı gördüğünüz gibi, hatta kırmızıyı yeşile çevirdik. Buradan tekrardan from gallery deyip buradan istediğiniz efekt falan ekleyin. Mesela ben ondan sonra bunu ekleyeceğim. Mesela bunu ekleyip opaklığını kısabilirim. Daha arka planda daha güzel duracağı için şöyle ortalayalım. Tamamdır. Bunu kapatalım. Buradan gelelim, opaklığını kaç yapsak? otuz yapsak fazla gözükür. Dur şöyle aynen ya, yirmi iyi ya, yirmi idealdir. Bunu aynen yaptık. Yaptıktan sonra şimdi bir tane, yani ben böyle daha siyahlaştırıcı bir şey yapacağım aynen. Mesela siyah bir overlay zaten gördüğünüz gibi yani bayağı fark yapıyor arka planı. Bunun opaklığını kısabilirsiniz. Ben kısmayacağım. Tabii siz yani benim aynısını yapacaksanız yapın veya değiştirebilirsiniz opaklığını falan. Kendi ayarınıza göre yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane çember eklememiz lazım. Yani yuvarlak. Tabii siz yuvarlaksız da yapabilirsiniz ama yuvarlak eklemenin avantajı daha güzel gözüküyor. Daha şık gözüküyor. O yüzden bir tane yeşil yuvarlağı ekliyoruz aynen. Buraya gelelim. Bunu tam ortalayalım. Aynen. Bunu tekrardan kilitleyelim. Aksine bunun rengini falan değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Rengini nasıl değiştireceksiniz? Buradan buraya geliyorsunuz. Color Filters var gördüğünüz gibi. Color Filters. Buraya basıp gördüğünüz gibi buradan istediğiniz rengi alabilirsiniz. Burada ayarlamaları siz artık kafanıza göre yapın. Yaptıktan sonra şimdi karakterimizi eklemeye gelelim. Karakter olarak hangisini eklesek?
Acaba hangisini eklesek? Bu benim önceki yaptığım ya, yeni yapmıştım. Şu an zaten videonun yani küçük resminde göreceğiniz karakter olmayabilir. Önceden çektiğim için şimdi ayarlamalar falan yapıyorum. Basit olarak ben mesela bu karakteri koyuyorum. Tabi daha deminki yaptığım logodan kalan diğerleri silindiği için. Şimdi arkadaşlar bu karaktere özel shadow vereceksiniz. Inner shadow vereceksiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Yani gölge, iç gölge falan. Gördüğünüz gibi karaktere geliyoruz. Geldikten sonra bunu yana doğru kaydırarak burada gördüğünüz gibi shadow var. Buna basıyorsunuz, yani gölge. Bunu aktif hale getirin. Sonra bunu yirmi beş yapın. Bunu şöyle mi yapsak? Aynen. Şu renkte yapalım. Hatta renkini böyle göstereyim size. Bunu zaten koyulaştırıyorsunuz. Durun. Aynen bunu yaptık. Sonra iç gölgeye de aynısını bunu yapıyorsunuz. Sonra bunu da yirmi beş yapın arkadaşlar. Daha güzel gözükür. Böyle çok parlak oluyor ya. İsterseniz tabii çok parlak da yapabilirsiniz. Bakalım nasıl oluyor diye. Aynen, ya da böyle kalsın ya. Parlak bir logo istiyorsanız ya bu renk size idealdir. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yazımıza gelelim. Tekrardan sol üstteki artı tuşuna basıp buradan text diyoruz. Yani yazı oluşturuyoruz. Bu yazının üzerine çift tıkla, çift tıklayıp sol üstte zaten tekrardan çöp kutusu var. Ona basıp silebilirsiniz. Şimdi buraya yazacağımız yazıyı. Mesela ben kendi ismimi yazacağım. Şuraya yapın. Burada sonra arkadaşlar en altta gördüğünüz gibi A harfi var. Ona bastıktan sonra yana kaydırıp burada font yazıyor zaten. Buna basın. Buradan da font olarak ben bu fontu kullanacağım. Bu fontun linkini de açıklamada bulabilirsiniz. Hatta kullandığım, bu videoda kullandığım tüm materyalleri arkadaşlar açıklama linkinde direkt bir drive klasörü içerisinde bulabilirsiniz hepsini. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu yazının rengini de böyle yapabilirsiniz. Sağ yazının rengini aynen şurada ben oluşturmuştum video öncesinde. Gördüğünüz gibi bu renkte. Şöyle göstereyim. Zaten bir tarafı yeşil, bir tarafı koyu yeşil gördüğünüz gibi. Bunu yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar stroke ekleyelim. Stroke'da aynen bu yeşili ekleyin. Ya bu mu? Aynen ya. Bu da aynı şekilde yeşil ekleyebilirsiniz. iki verip. Sonra shadow ekleyelim. Onda bu mu olabilir? Aynen ya, bunu verelim. Bakalım altmış opaklıkta. Bunun da aslında yirmi versek güzel olabilir, ideal. Aynen bunu da böyle verelim. Şimdi tekrardan da inner shadow verelim. Bunu da aynı şekilde, bunda da bunu mu versek? Aynen, bu daha güzel gözüküyor. Bunda da kaç versek? on. Şöyle yapalım. on iki verelim ya, on iki iyidir. on iki verdikten sonra arkadaşlar bu yazıyı şimdi daha şekilde yapacağız. Daha göze çarpıcı şekilde. Bunun içinde zaten emboss var. Bunu aktif hale getiriyorsunuz. Bu zaten doksan olsun.
Hemen şuradan durun. Aynen doksanda kalsın. doksandan sonra bunu kaç yapalım? Bunu da elli sekiz yapalım. Bunu da elli sekiz yapın arkadaşlar. Daha güzel gözükür açısından. Şimdi bunu kaç versek bu biraz daha değişik yapıyor. Aynen bunu yirmi yedi yapalım. yirmi yediye çevirelim. Sonra da buradan bevel gördüğünüz gibi üst tarafı böyle beyazlaştırıyor. Daha güzel yapıyor arkadaşlar. Sonra bunu aktif hale getirebilirsiniz. Getirin yani. Ya da getirmeyin ya. Böyle daha iyi. Şuradan böyle olsa daha mı güzel gözükür diyorum da. Bence aynen ya, böyle daha güzel. Tabii siz kendi ayarlamalarınızı yapın ya. Ben şimdi video olduğu için hızla geçiriyorum arkadaşlar da. Siz kendi kafanıza göre bir şeyler yapabilirsiniz. Ben direkt şöyle ufaktan tefekten logoları yapıyorum. Şimdi bu sefer aşağıya gelip bunu şimdi beyazlı halini yapacaksınız. Zaten ilk baştakini yaptıktan sonra üsttekini, alttaki de daha kolay gelir. Aynı rengin beyazını çeviriyorsunuz. Hep zaten yeşil yaptıklarınızı bu sefer beyaza çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Shadow diyor. Aynen bunu da böyle beyaz yapıyoruz. Bu da aynı şekilde beyaz. Sonra buradan aynı şekilde bunları aslında hiç ellemeyelim. Hiç ellemeyelim. Aynen böyle kalır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi yani şu an isterseniz logoyu böyle bitirebilirsiniz veya efekt, ışık falan da ekleyebiliriz. Hatta onları da ekleyelim. Ben şimdi bir tane ışık ekleyeceğim. Aynen. Hemen ekliyorum ışığı. Şu alta ekleyelim. Şu ışığı da şöyle alta alalım. Şöyle mi yapsak? Aynen böyle iyi. Sonra bunu kopyalayıp bir de en üst köşeye yapalım. Aynen gördüğünüz gibi bunu da aşağısına koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz parlak olmuş olabilir. Şu overlay'i de yukarıya çıkarsanız gördüğünüz gibi arka planı biraz daha koyulaştırmış olursunuz. Tabii arkadaşlar bunları ben ufak yaptım. Yani aceleyle, yani hızlı bir şekilde yaptığım için videoyu. Siz zaten diğer eğitim videolarını da, yani önceki videolarımı da izlerseniz bayağı bir şekilde arkadaşlar bir şey öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman gelen videomuz sonuna. Artık biliyorsunuz tasarım videoları atmaya devam edeceğim eğitim amaçlı. Bunun için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Bay bay.